Hello mello arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Analık nasıl gidiyor? <laughs> Anneliğe şöyle bir yarım saat ara veriyoruz ve yorgun olsak da, uykusuz olsak da bir cilt maskesini hak ediyoruz. Çok basit bir maske hazırladım. İçerisinde yoğurt, bal ve zerdeçal var. Karıştırıyoruz. Rengine bakın. Maskemiz hazır. Tadı da muhteşem. Rengi hakkında yorum yapamayacağım. Anneler <laughs> anladı. Ve on beş dakika bekliyorum. Bu on beş dakikada da boş duranı Allah sevmez. <laughs> Kahvelerimizi içelim. on beş dakika doldu. Yüzümü yıkadım, geldim. <laughs> Hafif hafif turunculuklar var. <laughs> Çok beklemeyin. Güzel aydınlattı sanki. He? Ne diyorsunuz?